Masumlar Apartmanı dizisinde Han karakterine can veren Birkan Sokullu, şimdiye kadar birçok dizi ve filmde rol almıştır. Bir süre oyuncu Aslı Enver ile evli kalmıştır. Birkan Sokullu kimdir? Birkan Sokullu kaç yaşında? İşte Birkan Sokullu'nun rol aldığı diziler. Birkan Sokullu, Eda Gürkaynak ile aşk yaşıyor. Öncesinde Berrak Tüzünağaç ile sevgili olan Birkan Sokullu, oyuncu Aslı Enver ile evlenmiş ve boşanmıştı. Masumlar Apartmanı dizisinde Farah Zeynep Abdullah ile başrol paylaşan yakışıklı oyuncu birçok dizide rol aldı ve popüler dizi oyuncularından biri oldu. Birkan Sokullu kimdir? Birkan Sokullu, bin dokuz yüz seksen beş yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Maltepe Üniversitesi Radyo T V programcılığını bitirdi. on yıllık profesyonel basketbol geçmişi var. Ayrıca iki bin üç yılında, Best Model of Türkiye'de üçüncülük derecesi var. on üç Temmuz iki bin on iki'de evlendiği eşi oyuncu Aslı Enver ile yirmi altı Ağustos iki bin on beş tarihinde boşanmıştır. Birkan Sokullu'nun rol aldığı diziler. iki bin sekiz yılında Küçük Kadınlar isimli dizide Ayaz karakterini canlandırmıştır. Kanal D'de yayınlanan bu dizinin yönetmen koltuğunda Deniz Akçay Katıksız oturuyordu. iki bin sekiz yılında A T V'de yayınlanan ve Bülent İşbilen'in yönettiği Elif isimli dizide ise Mustafa karakterine can vermişti. iki bin dokuz ve iki bin on yıllarında ise Show T V'de izlediğimiz oyuncu, Melekler Korusun dizisinde Levent karakterini canlandırıyordu. Küçük Sırlar dizisi ile iki bin on birde seyirci karşısına çıkan Birkan Sokullu, Cevriye Demir'in yönettiği bu dizide Demir karakteri ile başroldeydi. Yakışıklı oyuncu, yine başrol oynadığı Uçurum dizisinde iki bin on iki yılında A T V ekranlarında görünmüştü. Birkan Sokullu, iki bin on üç yılında ise Fatih dizisinde Şehzade Mustafa rolü ile seyirci karşısına çıkmış ve beğeni toplamıştı. Bir yıl sonra iki bin on dörtte ise Kurt Seyit ve Şura dizisinden hatırladığımız oyuncu, Petro rolündeydi. iki bin on altı yılında Hayat Şarkısı, iki bin on yedi yılında Yüz Yüze, iki bin on dokuz yılında ise Bir Yıl Hikayesi dizisinde çeşitli rollerde izlediğimiz Birkan Sokullu, Topkapılı Cambaz Mehmet Bey rolü ile Ya İstiklal Ya Ölüm dizisinde iki bin yirmi yılında büyük beğeni toplamasının ardından, Masumlar Apartmanı isimli T R T dizisindeki Han rolü ve karakteri ile dizi severlerin oldukça beğendiği bir oyuncu haline gelmiştir.